Herkese merhabalar. Bu videomuzda el parmaklarının abdüksiyonunu yaptıran kasların manuel kas testinden bahsedeceğiz. Burada hastamın ben elinin palmar yüzü masaya gelecek şekilde hastamın elini koydum. Şimdi hastamın parmakları önce addüksiyonda. Şimdi ben hastamın metakarpallerini stabilize edeceğim burada. Ve hastamdan parmaklarını abdüksiyona getirmesini isteyeceğim. Yani parmaklarını açacak hastam. Hastam hareketi yapabildiğine göre ben burada hastama en az 3 değerini vereceğim. Şimdi ben burada direnç uygulayacağım hastamın parmaklarına. Birinci ve üçüncü dorsal interosseal kasları için hastamın ikinci parmağını radyal tarafından, üçüncü parmağının da ulnar tarafından kapatma yönünde bir direnç uygulayacağım. İkinci parmağın radyal, üçüncü parmağın da ulnar tarafından kapatmaya çalışıyorum hastamın parmaklarını. Hastamın hareketini ben bozamadığım için burada 5 değerini verebilirim hastama. Şimdi de hastamızın abdüktör digiti minimi ve ikinci ve dördüncü interosseal kasları için direnç uygulamamız gerekiyor. Burada da dördüncü ve beşinci parmağın ulnar tarafından ve üçüncü parmağın da radyal tarafından hastamın parmaklarını kapatma yönünde bir direnç uygulayacağım ve hastamın hareketi bozmamasını isteyeceğim. Böyle bu şekilde direnç uyguluyorum. Hastamın hareketini ben burada hiçbir şekilde bozamadığım için hastama 5 değerini verebilirim. Şimdi eğer ki hastamız 3-4-5 pozisyonda hiçbir şekilde hareket açığa çıkaramamış olsaydı hastamızın iki pozisyonuna bakacaktık. Burada 3-4-5 pozisyonuyla aynı şekilde hastamın parmaklarını pozisyonladım. Burada hastam eğer ki hareketi yarıya kadar yapabilirse ben burada hastama 2 değerini vereceğim. Şimdi ben yine hastamın metakarpallerini stabilize ediyorum ve hastamdan parmaklarını abdüksiyona getirmesini istiyorum. Hastam hareketi açığa çıkarabildiği için ben burada hastama 2 değerini verebilirim. Eğer ki hastamız hiçbir şekilde hareket açığa çıkaramazsa iki pozisyonunda da hastamızın dorsal interosseal kaslarını elinin dorsal yüzünden palpe edeceğim derin bir palpasyonla. Hastamın hareketi açığa çıkarabilmesini istiyorum, beni yenmemesini istiyorum. Burada hastamın dorsal interosseal kaslarını palpe ettiğim zaman kaslarının kontraksiyonunu hissettiğim için hastama ben burada bir değerini verebiliyorum. Ancak hiçbir şekilde kontraksiyon hissedememiş olsaydım hastama 0 değerini verecektim.